Tekrar merhabalar. Bu oturumda hamilelikte akciğer sağlığı ve COVID ilişkisini tartışacağız. Konuğumuz uzman doktor Lütfiye Kılıç. Lütfiye Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Buyurun, bize ilk önce normal bir hamilelik akciğer sağlığını nasıl etkiler? Akciğerde neler değişir? Onları anlatacaksınız galiba. Daha sonra da bir enfeksiyon devreye girerse ve COVID'e yakalanırsa bir hamile neler yapmak lazım?
Evet. Evet.
Süreç nasıl değişecek? Onları söyleyeceksiniz diye bekliyoruz.
Evet hocam.
Çok teşekkür ederiz. Buyurunuz.
Ben teşekkür ederim. Herkese merhabalar. Bizi heyecanla izleyen bu salgın döneminin en özel insanları, anne adayları. Çünkü onlar kendi bedenlerini korumak ve sağlıklarıyla ilgili endişelenmek dışında taşımış oldukları, kendilerinden daha kıymetli gördükleri ve sağlığı için endişelendikleri bir canlıyı da korumak için kaygılanıyorlar. Dolayısıyla onlar bu salgın döneminde gerçekten en kaygılı grup sanki. Ancak çok da kaygılanmaya gerek yok. Çünkü bebek şu anda mevcut durumda olduğu yerde, annesinin karnında en güvenli yerde aslında. Dışarıda direkt virüse maruz kalmadığı için çok da kaygılanmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sadece önemli olan bu dönemde annenin kendi sağlığını koruması. Anne adayları hamile kaldıkları andan itibaren vücutlarında bir takım normal kabul edilen, fizyolojik denilen değişikliklerle karşı karşıya kalırlar. Bebek ve rahim büyümeye başladığı andan itibaren diyafram dediğimiz göğüs boşluğuyla karın boşluğunu birbirinden ayıran yatay durumdaki ve nefes almamızdaki önemli bir kas olan diyaframın pozisyonu yukarıya doğru yer değiştirir. Yaklaşık 4 santimetreye kadar değişebilen oranlarda artıp azalarak yukarıya doğru yer değiştirir. Bu yer değiştirme nedeniyle akciğerler genişleyebilmek için yanlara doğru göğüs kafesi çapında bir artış meydana gelir. Ancak bu artışa rağmen bebeğin oksijen ihtiyacını karşılayabilmek için dakikada temiz hava alma ihtiyacını arttırmak için yapmış olduğu solunum nedeniyle akciğerler biraz zorlanabilir. Ve ilerleyen dönemlerde bu onda bir hava açlığı, normal sınırlarda bir nefes darlığına neden olabilir. Sadece bu değil olan problem, anneyi rahatsız eden, tuz ve su tutulumuna bağlı olarak tüm hava yollarında burnundan akciğerlerinin en uç noktasındaki ince hava yollarına kadar duvar kalınlığında bir şişme meydana gelir, ödem denen. Bu şişme nedeniyle de ve oradaki salgı bezlerinin fazla çalışması nedeniyle bu hava yollarının çapı daralır ve nefes almanın zorlaşmasına bu da ilerleyen dönemlerde bir katkı sağlar.
Bunun dışında sadece akciğerlerde değil değişiklik tabii. Kalp daha fazla kan pompalamaya çalışır, dakikada atım hızı artar. Bunların amacı tamamen bebeğin sağlıklı büyüyebilmesi için vücutta meydana gelen değişikliklerdir. Sadece bu değil demiştik. En önemli, bu salgın dönemindeki en önemli nokta bağışıklık sistemindeki değişim. Babadan gelen hücrelerin taşımış olduğu özellikleri anne bağışıklık sistemi yabancı kabul etmemek için ve ona saldırıp yok etmemek için kendi bağışıklık sisteminde bir takım değişikliklerle karşı karşıya kalır. Bu değişiklikler tabii sadece bebeği korumaz. Amaç budur, vücudun amacı. Bebeği atmamak, kabul edip onun büyümesini sağlamak. Ancak bu süreçte karşı karşıya kalınan diğer virüsler, mantarlar da bu toleranslı davranıştan faydalanıp annenin vücudunda hastalık yapma ihtimalini arttırmış oluyor. Yani daha savunmasız oluyor. Bu da bu salgın döneminde annelerin neden daha dezavantajlı olduğunu, neden daha dikkatli olmaları gerektiğini açıklayan bir durum. Sadece konumuz Covid değil tabii. Geçmiş yıllarda influenza salgınlarında da durum böyleydi. Sadece Covid'de anneler savunmasız değiller. Birçok grip veya soğuk algınlığı mikroplarıyla karşı karşıya kalındığında bu bağışıklık sistemindeki toleranslı durum nedeniyle anneler biraz daha fazla hastalanırlar. Peki kimler daha çok hastalanır? Yani anne adayı olmak, hamilelik bir risk gibi hastalığın ağır olmasında diyoruz. Bu riski arttıran başka faktörler de var. Yani sadece gebe ise orta riskli ağır hastalık için kabul edilirken eğer anne adayının şeker hastalığı, yüksek tansiyonu, kilolu olması gibi ya da daha önceden var olan akciğer hastalıklarının olması, özellikle gebelikte en sık karşılaşılan sorun olan astım hastalığı, bunun daha önceki durumu, hamilelikten önce kontrol altında mıydı, ilaçlarını anne adayı düzgün kullanıyor muydu? Bronşektezi dediğimiz balgamlı öksürükle seyreden, sık iltihaplanmaya neden olan, hava yollarının genişlemiş olduğu kistik fibroz hastalığı veya kronik obstrüktif akciğer hastalığı gibi daha önceden zaten akciğerin mevcut olan problemli bir durumu da varsa, ki bunun yanı sıra eğer direncini baskılayacak bir ilaç kullanmak zorundaysa veya böyle bir hastalığı varsa anne adayının ya da başta sigara olmak üzere vücuduna zarar verecek bir alışkanlığı varsa, bu hamilelikle karşı karşıya kaldığı o bağışıklık sisteminin daha zayıf olmasından kaynaklanan riski çok daha fazla arttırabiliyor. Bu anne adaylarının çok daha dikkatli olması gerekiyor diyebiliriz.
Peki riskli olduğunu artık açıkladık. Şikayetleri olduğunda hemen paniğe kapılmalı mıdır bir anne adayı? Covid oldum endişesiyle hemen bir sağlık merkezine başvurmalı mıdır? Şikayetler ve belirtiler şimdiye kadar defalarca salgının başından beri işlendi. Hepimiz hemen hemen biliyoruz. Ateş, öksürük, nefes darlığı en sık görülen belirtiler. Ancak annenin vücudunda gelişen bazı değişiklikler nedeniyle bu şikayetleri okumak, değerlendirmek biraz karmaşık olabiliyor. Bu anlamda birlikte olması şikayetlerin, başlangıç şiddeti, ani mi, yavaş yavaş tedrici olarak mı başlıyor, ne kadar sürüyor, bunları değerlendirmesi gerekiyor. Örneğin sadece nefes darlığı varsa bu COVID belirtisi olarak kabul edilmemeli. Zaten başlangıçta söylemiştik, rahmin büyümesi, bebeğin büyümesiyle diyaframın itilmesi, akciğerlerin sıkışık durumda olması, beraberinde ileri aylarda biraz da kansızlık, fizyolojik kansızlık denen durumun ortaya çıkması, günlük işlerde hafif bir harekette bile hafif bir nefes darlığının kademeli olarak ortaya çıkışı normal kabul ediliyor. Bu gebelerin 3'te 2'sinde zaten beklenen bir durum, endişe etmeye gerek yok. Ancak nefes darlığı ani başlangıçlıysa, şiddetliyse ve en ufak harekette dahi artıp annenin günlük hayatını çok etkiliyorsa, beraberinde öksürük varsa veya balgam, iltihaplı balgam varsa, derin nefes almayla aniden göğsünde batıcı tarzda bir ağrı oluyorsa o zaman endişelenmek lazım. Peki bu belirtiler varsa yine COVID mi diyeceğiz? Hayır, bu da COVID anlamına gelmiyor. Zaten içinde bulunduğumuz bu kış aylarına giriş sonbaharla başlayan influenza, her sene salgın yapan influenza ve diğer solunum yolları virüsleri şu anda iş başında. Onlar da hamileler için, bu savunması zayıflamış olan hamileler için her sene olduğu gibi bu yılda risk faktörü. Dolayısıyla evet, bir üst solunum yolu iltihabı, enfeksiyonu olabilir diye endişelenebilir. Ancak bu belirtilerin de sadece olması her zaman COVID olduğu anlamına gelmiyor. Sadece ateşin düzeyi önemli. 37.8'in üstüne çıkan, 39-40'lara varan ateşler COVID olma ihtimalini ya da ağır zatürreye dönüşebilecek bir üst solunum yolu enfeksiyonuyla karşı karşıya kalınmış olduğunu düşündürmelidir. Ateşin tek başına başka bir zararı daha var. Özellikle hamileliğin ilk 3 ayındaki anne adayları ateşlerini kontrol altına almaya çok özen göstermeliler. Virüsün kendisinin direkt bebeğe zarar verdiği henüz kanıtlanmış değil ama ateş, organ gelişiminin olduğu ilk 3 ayda sadece ateşin kendisi de bebekte bedensel ya da zeka sakatlığına neden olabilecek tehlike olabilir. O yüzden ateş düşürücüler kullanılabilir, zaten öneriliyor. Bu dönemde, bu belirtiler döneminde Ateşe çok dikkat etmek gerekiyor. Bir de göğüs ağrısı önemli, şu nedenle önemli. Annelerin rahminin damarlara bası yapması nedeniyle varise yatkınlık ve pıhtılaşma faktörlerinin vücuttaki değişimle arttığını biliyoruz. Yani bu emboli dediğimiz akciğer damarına pıhtı atması için bir risk faktörü olduğu için özellikle şiddetli göğüs ağrısı ile birlikte nefes darlığı, ani nefes darlığı, bu pıhtı atması ya da amniyon pıhtısı denen bebeğin içeriğiyle birlikte sıvının dolaşıma geçmesi durumu hamilelere özgü bir pıhtıdır. Bunu düşündüreceği için böyle bir şikayette acilen en yakın sağlık kuruluşunun aciline başvurması gereken ciddi belirti olabilir. Dediğimiz gibi ne zaman başladı, şiddeti nedir, ne kadar sürüyor, bunlara dikkat edeceğiz. Yoksa her belirti COVID olduğu anlamına gelmez. Şikayetler geçmedi, COVID olduğundan şüpheleniyor. Neden şüpheleniyor? Belki de evde bir aile içi birinde bir COVID tanısı oldu. Ya da yakın zamanda anne adayının karşılaştığı birinin, bir yakınının ya da gittiği bir yerde COVID olduğunu öğrendiği kişiyle teması olduğunda işte bu belirtiler daha dikkatli izlenmeli. O zaman COVID olma ihtimalini arttırıyor, olası vaka olabilme ihtimalini arttırıyor. Dolayısıyla bu dönemde temaslı durumuna geçtiği anda bir sağlık kuruluşuna, mümkünse eğer varsa onu takip eden hekimiyle telefonla iletişime geçip bununla paylaşıp nasıl bir yol izleyeceğini öğrenebilir. Ya da Alo 184 COVID hattından yardım alabilir yönlendirme konusunda ya da aile hekimine yine maskesini takarak ve mümkünse toplu taşıma araçlarını kullanmadan, özellikle kalabalık İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde toplu taşıma araçlarının kalabalıklığını düşünürsek kullanmamaya çalışarak bir sağlık kuruluşuna gidip burada belirtilerini anlatarak COVID şüphesi nedeniyle hekime muayene olabilir. Eğer hekim de COVID şüphesi duyuyorsa ve bu testleri yapmak istiyorsa diğer insanlarda olduğu gibi standart COVID testlerinin yapılmasında bir zarar yok, mahsur yok. Burundan ya da boğazdan sürüntü alınarak yapılacak inceleme hemen hemen 24-48 saat içinde sonuçlanıyor. Bu süreçte eğer şüphe devam ediyorsa hekiminin verdiği ilaçlarla hafif bir durumdaysa evine giderek ya da hekime uygun görüyorsa tedavi nerede olacağına karar vererek devam edilebilir. Ne sıklıkta test yaptıralım? Bir test yapıldı negatif ama şikayetleri devam ediyor. Biliyoruz ki ilk test negatif olabiliyor, ikinci test gerekebilir. 24 saatten sonra 2-3 gün içinde ikinci test tekrarlanabilir. Eğer bunda da negatifse ancak annenin bu belirtilerini açıklayacak başka bir hastalık düşünülmüyorsa, yani hala kuvvetle COVID COVID-19 hastalığı düşünülüyorsa aşağı solunum yolu denen bronkoskopi dediğimiz ışıklı bir inceleme aletiyle annenin hafif bir uyuşturulmasıyla nefes yollarından, daha alt nefes yollarından bir yıkama suyu alınarak bunda COVID testi yapılabilir. Daha duyarlıdır. Eğer hekim bunu gerek görüyorsa bunun da yapılmasında bir mahsur yoktur. Anneye zarar verecek yöntemler değil ve ileri kan testleri de gerekiyorsa hekiminiz bunları da yaptırabilirsiniz. Ve en önemli teşhis yöntemlerinden birisi de röntgen, radyolojik inceleme. İşte burada biraz kafalar karışık. Aslında geçmişte bununla ilgili çok tecrübe var ve birçok hekim, birçok radyolog, kadın doğum uzmanı hamilelik döneminde röntgen çektirilmesinin, akciğer röntgeni çektirilmesinin bebeğe ciddi bir zararı olmadığını ve hekim gerek görüyorsa çekilebileceğini söylemişti. Biz de burada bunu teyit ederek, hatırlatarak tekrarlamış oluyoruz. Eğer şikayetler var ve negatifse testiniz ama hekiminiz sizde COVID pnömonisinden şüpheleniyorsa bunu röntgen çektirmeden tanı koymak mümkün olmayabilir. Dolayısıyla hayati bir önemi olduğu için de ve risk de yok denecek kadar ihmal edilir düzeyde olduğu için röntgen çekilebilir. Özellikle direkt karın bölgesine, yani bebeğin olduğu bölgeye bir görüntüleme röntgen çekimi yapılmıyorsa akciğer, diş, kol ve bacaklar gibi bölgelerdeki röntgende çok az düzeyde radyasyona maruz kalınıyor ve bu tehlikeli boyutta olmadığı bilimsel çalışmalarla kanıtlanmış durumda. Dolayısıyla çektirilebilir. Peki o da şüphede kalındı. Daha ciddi bir durum var. Akciğerin tomografi incelemesi yapılabilir mi? Biraz daha fazla radyasyona maruz kalınıyor olunabilir ama o da bebeğe ciddi bir sakatlık vermeyecek kadar radyasyonu düşük kabul ediliyor. Geçmişteki tecrübeler bunu gösteriyor. Nasıl edinildi bu tecrübeler? Daha çok ilk 3 ayda anne adayı hamile olduğunu bilmeden bu tetkiklere maruz kalmış oluyorlar ve bunların incelemelerinde görülüyor ki doğan bebeklerde ciddi bir sakatlık yok. O nedenle bunlar test edilmiş kabul edilebilir bu yöntemler. Yine MR çekilebilir, ultrason gerekiyorsa çekilebilir. Ancak ilaçlı olup olmama konusu biraz riskli olacağı için hekim gerek görüyorsa, gerçekten ciddi pıhtı atması gibi bir şüphe oluyorsa, hekimi gerek görüyorsa o takdirde çekilebilir. Peki COVID-19 tanısını koydu hekim. Artık COVID-19 olduğu düşünülüyor. Yeri gelmişken şunu söyleyelim. Hamilelik COVID-19'a yakalanma riskini artıran bir durum değil. Yani ortamda başkalarıyla oturduğunuzda siz de onlar kadar COVID-19'a yakalanma riski taşıyorsunuz. Sorun Vücudunuza girip o bağışıklık sisteminizin zayıflamasından faydalanan bu mikrobun hızlı çoğalarak alt solunum yollarına, oradan diğer organlara geçerek tehlikeli boyuta ulaşabilecek hastalık yapma riski. Aslında sıkıntı burada. Ama geçmişten, salgının başından beri günümüze kadar ki hamilelerde gözlenen tecrübeler gösteriyor ki enfekte olan, yani mikrobu alan, vücudunda karşılaşan, enfekte olan hamilelerin %90'ı ya belirti vermeden ya da çok hafif belirtiyle ya da orta şiddette iyileşiyorlar. Sıkıntısız, hastaneye yatmadan evde geçirebiliyorlar. Bu sevindirici haber. Normal topluma göre ama biraz daha düşük. Çünkü %98'lerde açıklanıyor normal sağlıklı popülasyonda. Yani burada %6'lık bir dezavantaj olduğunu söyleyebiliriz gebelikte. Daha fazla ciddi hastalık geçirmek adına. Peki ne olabilir? Yani ciddiyetin boyutu nedir? Eğer hafif ya da orta şiddette değil, akciğerlerde zatürre yapmışsa ağır tabloya gidiş olabilir. En sık karşılaşılan ağır tablo burada pnömoni ya da zatürre dediğimiz akciğer iltihabıdır. Ama onun dışında kalp kasını tutması, organların böbreğe, karaciğere hasarı gibi, sinir sistemine, beyne hasarı gibi birçok mide bağırsak sistemini etkilediğini biliyoruz. Ama annelerde en sık karşılaşılan tehlikeli, ölümcül olan zatürre. Zatürre nedir? Biliyoruz ki astım, bronşit gibi hastalıklar, KOAH, hava yolu dediğimiz akciğerin tüp gibi ince dallanmış kısmında meydana geliyor. Zatürre bunun dışında kalan hava keseciklerinin, hava değişiminin, oksijen değişiminin olduğu alandaki küçük hava keseciklerinde meydana gelen iltihaptır. Bu hava keseciklerinin içi mikroplu içerik ve kandan sızan serumla dolarak akciğerin iç yapısında bir alanda iltihaba neden olur. Bu nedenle de hava değişimi, temiz havanın kana geçmesi, kirli havanın kandan dışarıya atılması güçleşir. Eğer bu zatürre akciğerlerinin büyük bir kısmını kaplarsa da daha ilerleyerek ağır bir klinik tabloyla yoğun bakıma yatmasına neden olacak kadar da ciddi olabilir ne yazık ki. Anne kısmında böyle, bebekte de zatürre geçmiş yıllardaki tecrübelerde gösteriliyor ki erken doğum riskine ve düşük doğum ağırlığına neden oluyor. Peki Covid tanısı kondu, ilaç tedavisi ne olacak? Hamileler ilaç alabilir mi? Almalarında bir sakınca görülmüyor. Ancak şu anda sık kullanılan Favipiravir ilacının anneye ve bebeğe zararı olduğu için annede kullanılması istenmiyor. Onun yerine muadili olan doktorunuzun uygun gördüğü ilaçlar var, kullanılabilecek ilaçlar var. Sadece antiviral değil, eğer zatürrede bir mikrop bakteri eklenmişse antibiyotik kullanmasında da bir sakınca yok. Gerek görürse doktorunuz kan sulandırıcı ilaçlar alabilirsiniz. Kortizon gerek görüyorsa verebilir. Tedavi mümkün.
Tedavi mümkün ama bu biliyoruz ki COVID-19'un şu anda kesin tedavisi anlamında değil. Sadece diğer sağlıklı bireylerde kullanılan ve hastalığın şiddetini hafifletmek için denenen ilaçlar hamilelerde de kullanılabiliyor. Gene dönüyoruz. En önemlisi ancak hastalık için virüsten korunmak. Burada iki noktanın altını çizeceğim. Birisi annelere şu anda ev içi bulaşta en önemlisi ilk gebelik değilse daha önce evde olan özellikle 10 yaş altındaki çocuğa dikkat etmek gerekiyor. Çocuk oynamak için diğer akranlarıyla bir araya gelebilir, başka yerlere girip çıkabilir, dikkat etmeyebilir. Anne adayına en fazla bulaş diğer çocuktan olduğu düşünülüyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ona da bu durum anlatılarak dikkatli olması, açık havada kapalı olmayan ortamlarda akranlarıyla bir araya gelmesi öneriliyor ya da koruma tedbirlerine dikkat edecek. Bir de doktor kontrolleri önemli. Eskisi kadar sık olmamak kaydıyla, yani kontrolleri bir araya toplayarak belli zaman dilimlerinde gitmek ve giderken de herkesin yaptığı koruma tedbirleri anne adayını da koruyacak. Ama bunun dışında sağlıklı beslenmek çok önemli, düzenli uyku, mümkünse açık havada ama değilse kapalı ortamda bile olsa özellikle pıhtılaşma ve emboli riskini azaltmak için ve nefes açıcı hareketleri, nefes darlığını düzeltici solunum hareketlerini yapmak önemli. Kontrolleri aksatmamak lazım. Temizlik maddelerine çok dikkat edelim. Fazla temizlik maddesiyle maruz kalan, hele de daha önce hava yolu duyarlılığı olan, astıma yatkınlığı, alerjiye yatkınlığı olan anne adaylarının temizlik maddeleriyle haşır neşir olmasını abartmamak lazım. Onun yerine bu görevi başkalarıyla paylaşılabilir. Sigara ve başta olmak üzere diğer sağlığa zararlı maddeler kesinlikle uzak durulacak. Kaygı ve stres bağışıklık sistemini zayıflatan en önemli tehlikelerden biri anne adayında. Hele de bu dönemde uyku problemleri, bebeğinin hastalanacağı, kendisinin hastalanacağı korkularını yenmek için kendine bir takım uğraşlar, hobiler edinmeli. Evde el işi yapabilir kendi elinden gelen gayretiyle ya da küçük hobilerle bu dönemi rahat atlatmaya çalışmalı. Aşı konusunda da grip aşısı mevsimi itibariyle henüz COVID-19'un aşısı yok. Bu mevcut influenza için geçerli aşı da COVID'e karşı korumuyor biliyoruz ama iş karışmasın ve daha ağır zatürreler olmasın diye şu anda influenza'ya karşı olan aşının yapılmasında bir zarar yok. İlk 3 ayda yapılmaması öneriliyor. Onun dışında ikinci ve üçüncü aylarda yapılabilir. Bütün anne adaylarının bu güzel tabloyu yaşamasını, bebeklerini kucaklarına almasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Lütfiye Hocam. Biraz az zamanımız kaldı. O kadar güzel anlattınız ki ben araya girmek istemedim. Ama şimdi sizden çok hızlı cevaplar istiyorum. 4 soru soracağım, hızlı cevap alalım.
Peki hocam, peki.
Birincisi, bir hamile hanım PCR testi pozitif olan bir kişiyle karşılaştı.
Hı hı.
Ne yapacak?
Evet.
Bir cümle.
Peki hocam. Koruma tedbirlerini alarak kendisini olası vaka olarak kabul edip hemen bir sağlık kuruluşuna başvurarak test yaptırmasını öneriyorum.
Bir hamile kadın COVID olduğu takdirde bebeğine hamileyken geçirir mi?
Çok güzel bir soru. Bunu atlamışım hocam. Kan yoluyla geçiş şu ana kadar tespit edilmedi. Yapılan bir takım deneysel doğum sonrası veya düşük gerçekleşmiş bebeklerde yapılan incelemelerde bebekte, bebek zarında virüs rastlanmamış. Ancak yine de süreç devam ediyor. Tedbirli olunması lazım ama kan yoluyla geçiş şu ana kadar tespit edilmedi.
COVID geçirdiyse bir hamile normal doğum mu yapsın, sezeryen mi?
Bu da çok güzel bir soru. Ben de olsam bir kadın olarak herhalde kara kara düşünürdük. Ama burada hekimle birlikte karar almak lazım. COVID-19 sezaryen için bir kriter değildir. Normal yapması planlanmış doğumun neyse ona yapılması öneriliyor. Yani normal doğum yapabilir, ona göre önlemler alınacaktır tabii ki. Ama sezaryen olması için annenin ağır ve ilerleyen bir COVID-19 hastalığı varsa, şok tablosuna gidiş varsa ya da daha önceden sezaryen yapılması için gerekli kriterler varsa ya da annenin nefes alma kapasitesi, özellikle çoğul gebeliklerde böyledir, o daha risklidir. Çoğul gebeliklerde sezaryen önerilebilir.
Peki bir hamile kadın hem astım hem COVID. Astım ilaçlarını alsın mı?
Bu çok tartışıldı. Başta içinde kortizon olduğu için tereddüte neden oluyordu ama görüldü ki kortizonun COVID'e nefes ilaçları alınmasını zararı değil. Hatta akciğer fonksiyonlarını, kapasitesini artırıp bebeğe giden oksijenli kanı arttıracağı için mutlaka devam etmesi, hatta kullanmıyorsa, astımsa daha önce gebelikte ilaçlarını doktoru gerek görüyorsa en uygun ilacı kullanması gerekiyor. Zararı yok, faydası var.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Uzun bir konu.
Evet, gerçekten de çok, evet.
Ne kadar çok anlatsak o kadar çok soru geliyor. Tartışılacak da çok noktası var.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye'de de bir hayli anne var.
Şu anda bizi dinleyen anne adayı vardır ama evet.
Evet, anne adayı vardır. Bütün katkılarınız için ve güzel sunumunuz için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.